Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni SolidWorks videomuzla ödev sınav adlı temamızın altıncı videomuzla birlikteyiz. Gerçekten bu çizimler biraz zorlayacak güzel çizimler. Ancak düşünmemizi çok çok değiştirecek güzel çizimler diyorum. Dilerseniz de abone olup beğenirseniz de hemencecik geçelim videomuza. Zaten beni tanımayanlar varsa benim adımı az çok öğrenmiştir. Her videonun başında söylüyorum. Tekrardan söyleyeyim. Adım Berat Öztürk. Ben Atatürk Üniversitesi mezunuyum. Ee, ve bunu ilk defa diyorum bak şimdi. <laughs> Atatürk Üniversitesi'nden mezun oldum. İlk defa videoda açıkladım. Zaten şeyde Instagram sayfamızda yazıyor yanlış değilsemse. Bize Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Yorumlarınızı falan bekliyorum. Ölçülendirmelerimiz nasıl veyahut anlatım şeklim nasıl, nasıl istiyorsanızsa bunları söylerseniz bana, ben bunlara dikkat ederek sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Dilerseniz hemen çizimimize başlayalım. Evet, bunu çizeceğiz, bu parçayı. Üst düzlemde çizim açalım. Hemen şunu alalım. Orta noktadan kareyi altmışa yetmişlik, altmışa yetmişlik, hmm, kaç, on beşlik radyüsleri var. Radyüs on beş. Şunu temizle ya. Kenarları seçerek yapacaktı. Ben öyle istemiyorum. Bunu da yapalım. Onaylayalım. Şimdi daireyi alalım. Şuralardan dört tane daire vardı. Şimdi C T R L'ye basılı şekilde bunların hepsine, birincisinde basmanıza gerek yok. Birincisinden sonra basarken hepsinde şey basılı tutun. C T R L'ye hepsini tek tek tıklayarak seçin. Eşit yapın. Ve bunların ölçüsünü verin. Ben on ikilik diye hatırlıyorum. Bakayım. on ikilik doğru. Ee, şu an burada yapabileceğim başka bir şey yok. Unsurlar ekstrüzyon ile katı oluştur. Kalınlığı kaçmış? Şurada bir yerden görmeye çalışıyorum. altı nokta otuz yedi demişiz. O zaman burası yedi. yedi kalınlığı var buranın.
Bak mesela burada da bilerek vermedim ben ölçüyü. Çünkü zaten şuradan bak bunu, bu çizginin buradan buraya kadar altı otuz yedi olduğunu gör yazmışım. Yani şuradan şurası en fazla olacağı altı buçuktur, yedidir yani yediyi geçmez. <clears throat> Onu görüyorsunuzdur herhalde. Onu sizin yorum yapmanızı ben istiyorum. Çünkü yorum yapmanız gerçekten çok önemli. Nasıl düşündüğünüzü anlamamıza yardımcı oluyor. Dik baktık. Şimdi bu şeklimizi çizeceğiz. Hemen ben bu şekilde bir şekilde çizeyim bunu sizlere. Böyle diyorum. Bunu alıyorum. Buradan burası bu şekilde diyorum. Şimdi bunu buradan buraya böyle bu şekilde bakayım. Aynen. Bu şekilde birleştiriyor burayla. Burayla buraya C T R L basılı şekilde bak şimdi birincide de C T R L basmıyorum. İkincide basarken C T R L basıyorum. Teğet yap diyorum. Bundan buna da aynı şekilde teğet yap diyorum. Teğetliğimiz olmuş durumda. Şimdi buralara ölçümüzü verelim. altı nokta otuz yedi demiştik buraya. Burası tamam. Şurası beş. Dairemiz R yirmi beş. Evet, zaten tam tanımlı oldu. Görmüş olduğunuz gibi başka bir şeye gerek kalmadı. İyi, bir de içindeki daire yapalım. on iki buçuk yani yirmi beşlik daire var içinde de. Unsurlar ekstrüzyon ile katı oluştur. Orta düzlemde diyorum buna. Ve bakıyorum buranın kalınlığıyla zaten burası aynı. Buraları sonradan yapacağız. on. Tamamdır. İstediğimiz gibi. Şimdi tekrardan çizim diyelim. Dik bak diyelim. Şimdi onu çiziyoruz. Bir kere bunu bir de bunu dönüştürün. Objeleri dönüştürün. Onları çizmekten uğraşmayalım. Bakın. Şimdi bak bu şekilde aradaki mesafe beşmiş. Tamam, o bizim için yeteri kadar açıklayıcı bir şey olmuş oldu. Bunun merkezi zaten. Bunun merkezi zaten beşti. İsterseniz ise ölçeyim. Bakın ha, şurayla beş. Aynen öyle. Görmüş olduğumuz gibi. Şimdi altı yirmi beş okey, onayla. En son objeleri budama işini yaparız. Şimdi burada ne yapacaktık onu düşünüyorum şu anda. Buraya kadar bu yapmış zaten. Buraya tutturur. Buraya.
Bu şekilde bir şey. Dur şimdi. Ha, burası da yarım daire. Bak şimdi şuradan bir çizim alın. beş milim daha böyle gelecek. beş milim mi geliyor? Aynen, beş milim böyle geliyor. beş. Şimdi şunu alıyoruz. Çeyrek daire yapacağız bundan. Bu şekilde tıklayın. Ha. Böyle çeyrek dairede bırakırsanız bak şimdi buna dik diyelim. Buna da yatay desek ne olur? Merak ediyorum ve tam tanımlı oldu. Görmüş olduğumuz gibi istediğimiz olmuş durumda. Objeleri bu da diyoruz. Şimdi bak burada fazlalık. Burası fazlalık ve başka fazlalık kalmadı. Onayımızı veriyoruz. Unsurlar. Ekstrüzyon ile katı oluştur. Bak şurası yirmiymiş. on da burasıydı. Geriye kaldı on. beşi bu taraf, beşi de bu taraf. beşlik kat oluşturuyoruz. Onayımızı veriyoruz. Ondan sonra aynalamayı kullanıyoruz. Düzlem. Ön düzlemli büyük ihtimalle aynen. Evet, istediğimizi yaptı. O da onayladık. Şimdi çizimimizi buranın şu şekilde ortadan bir çizim atacağız. Bakalım var mı orada istediğimiz çizim. Bu nereden? Tam ortadan. Tamam, bu bizim işimizi görür. Çizim diyoruz. Dik bak diyoruz. Şu şekilde bir çizgi çekiyoruz. Tabii ki şey diyeceğiz. Nedir adı? Feder komutunu kullanacağız. yediye yedi idi bu. Evet, hemen size ölçüyü de göstereyim buradan. Nerede? Ha, yediye yedi görmüş olduğumuz gibi bu. Ha, şurada da bir şey varmış, onu da unuttum bak. İyi gördüm. Şimdi acaba iki tane yapsak şey der mi, onaylar mı? Onu görmek için şimdi şey yapacağım. Yapacağım bakalım. İkisini birden yapıyor mu, yapmıyor mu? Yapmıyorsa gene aynalama komutunu kullanacağım. Yapıyorsa bir de aynalama komutunu kullanmaya gerek kalmaz. Bak o tarafa gidiyor. Şuna tıkla. Yönümüzü değiştirdik. Malzeme tarafını tersine çevir. İkisini birden yapmıyor arkadaşlar. Şu kaçtı? Kalınlığı sekiz. Aynen. Bundan dolayı hata verdi. Hatta şunu direkt dokunup silemiyoruz mu? Hayır. Hemen şunu silelim. Böyle şeyler verebilir. Sıkıntı yok. O kadar çok sıkıntı etmemize gerek yok. Şuna sekiz diyelim. sekiz. Bunu da tersine çevirince onay veriyoruz ve yapmış oldu. Gördüğünüz gibi. Hemen aynalama komutuyla Ön düzlem. Şunu aynalarına ziyade feder diyelim. Onayımızı verelim. Gördüğünüz gibi o da tamamdır. Şimdi şurada çizim açalım bir tane. Dik bak diyelim. Şurada böyle bir tane şey var. Yay var. Bakalım neymiş. on ölçüsü var. sekiz, R sekiz. R sekiz. Şuradan şurası beş. Şuradan şurası da on. Hemen şimdilik unsurlar ekstrüzyon ile kes. Şunu tümünden değil. Zaten o tümünden keser. Siz sıkıntı etmeyin ha. Görmüş olduğumuz gibi alabildiğine kesti. Şunu şurası neden böyle oldu ya? Saçma değil mi? Ekstrüzyon. Tamam. O kadar da daire şey olmaz herhalde ya. Bozukluğu. Bak uzaktan normal görünüyor. Yakınlaştırdıkça bildiğin şey diyor ne? Tamam, daire. Daire olmasa böyle buraya tıkladığınızda çizim düzenledir. Şey çizim açtır. O ekran kartıyla alakalı galiba ya. Ben de öyle göstermemesi lazım ama onu da diyeyim yani. Şimdi şu radüsleri bizim için önemli. Şimdi radüslerini vereceğiz. Ee, radüslerine bak. Orası o. İlk radüs alıyorum. Büyük ihtimalle hepsi aynıdır da birini bulsak. Ha. Şunlar radüs iki, radüs bir demişim. Demek ki buna da radüs bir demişim. Sadece bunun kenarları radüs iki. Geri kalanı radüs bir. iki diyorum, radüs iki. Radüs iki onayladık. Radüs bir alalım şimdi. Radüs bir. Orası, burası. Şuralarda radüs bir. Buraları yapıyor mu? Hepsini yapalım ya, bir şey olmaz sanki, ne olacak. Radüs birimiz de tamam. Şimdi radüs radüs üç veya daha büyük şeyle radüs düşüneceğim. Bakayım nasıl olacak. Radüs bir vermişiz ama oluyor mu? Olmuyor. Hata veriyor. O zaman radüs bir diyelim. Büyük ihtimalle gene olmayacak ancak. E size onu da diyebilirim. Çünkü şunları yaptık ya. Ondan dolayı olmayacak. Şimdi iptal edelim. Hadi unsurları düzenle. Şundan şunu bir kaldıralım. Sil. Sil.
Şimdi radius birde tekrardan şimdi bunlara verelim. Gene vermedi. Sebebi çok yakın diyor mu ki? Allah Allah. Normal ama. Allah Allah. Çizim düzenli. Çizim düzenli de aynı. Şu yataylığı siliyorum. üç diyorum buna. Tekrardan yataylık vereceğim. Şundan şuna yatay. Bakayım. Şimdi verir büyük ihtimalle. Haydi bakayım. Hadi şimdi vermede görem. üç diyeceğim hatta bu sefer de. Gene üç vermedi. Vermeyeceğim diyor üç. bir neden vermiyor onu da anlamadım. Normalde bir vermesi lazım şu an. Allah Allah. Ama şey deneyelim. Radius, radius. Bir şey daha deneyeceğim. Bunları aktifliğini şey ettim, pasifleştirdim. Tekrardan radius deneyeceğiz. Bir yerinde ufak bir hata var galiba. Ondan dolayı ya. Bir yerinde ufak bir hata var galiba. Ondan dolayı şey etmiyor, radius yapmıyor. Ben hepsini temizledik. Karman çorman oldu. Onu şu anda arıyorum ancak şu anda pek bir şey bulamadım. Ha bak sıfır nokta bir sıfır nokta birde yaptı. O bir yeri büyük oldu galiba, ondan dolayı yapmıyor ya. Onun başka bir açıklaması yok yani. Sadece buraları isterim ya. Fazla yer istemiyorum. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Onları siz bir şekilde halledersiniz. Yapmasanız da sıkıntı olmaz zaten. Onlar önemli değil. Önemli olan zaten şu parçayı buraya çizebilmek, bunu görmek, yapabilmek. Gerçekten o önemli burada olan hususumuz. Bizi izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun. İşiniz gücünüz rast gitsin. Yorumlarınızı bekliyorum. Düzeltelim. beş olsun bu gene. Öyle de olmayı böyle de olmayı, en azından kendi ölçüsü olsun. Ha bak şu an bak o fazlasının geçmiş zaten.
Burada büyük ihtimalle şu dairelerin çapında mı hata yaptık? on iki çap. Aslında hata da yok. Ancak orada bir ufak bir sıkıntı olduğunu anlayamadım ben de. Gerek yok neyse. Görmüş olduğumuz gibi çizimimizi yaptık. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi unutmayın. Abone olarak bize destek olabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet.